Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklarım, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili kardeşlerim. Sevgili Başaklarım, sağlık, aşk dedik, kariyer dedik tabii ki. Sevgili Başaklarım, sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. İnşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili Başaklarım. Ay çift geldi. Şansınız çok açık. Hepsini de almak zorundayım artık. Aa, çok güzel geldi. Sevgili Başaklarım, biraz tabii ki sıkıntılarım vardı, problemlerim vardı. Çok zorlandın. Yolumu hedefleyemiyordun. Biraz etki tepki vardı tabii ki aile durumunda. Kendi annen baban olabilir, kardeşlerin olabilir, problem vardı. Bunları bitiriyorum. Mesela tahtın oturdun, ev alabilirsin. Mesela tahtın oturdun, çok kıskanılıyorsun, aşırı kıskanılıyorsun. Aile çevrende çok kıskanılacaksın ve başarını kıskanabilirler. Negatif var çünkü. Negatif inşallah pozitife çevirebilirsiniz. Sevgili Başaklarım, sevgili Başaklarım, hayatınız değişiyor çünkü. Ama iktidarı alacaksın Allah'ın izniyle tabii ki yolunu tam hedefledin. Evli olanlara biraz tabii ki sıkıntıları vardı, problemleri vardı. Aranızda bir şey vardı mesela. Soğukluk olabilir, kavga, gürültü olmuş olabilir. Problemleri de bitireceğiniz. Biraz tabii negatif var. Bunları pozitife çevirirsiniz inşallah sevgili Başaklarım. Hayatınız değişiyor. Etki tepki var tabii ki aralarında. Aranızda evli olanların. Ama problemleri de bitiriyorsunuz Allah'ın izniyle. Nazar olabilir. Tütsü yapmanızı tavsiye ederim. Ayet-el Kürsi olabilir. Kulenz Rabbin Nas, Felak, bunları yapabilirsiniz. Üçer üçer yapabilirsiniz. 3, 6, 9'u da yapabilirsiniz mesela Nikola Tesla'dan. Yani bunları bana yazabilirsiniz mesela yapmak istediğinizi. Bunları yaparsanız daha iyi olacak. Bir de tütsü yapabilirsiniz. Defne yaprağı olabilir. Tabii ki defneden önce tabii ki ada çayı daha güzel, beyaz duman olduğu için. Çünkü biraz kara bulut olabilir. Negatif var çünkü evlilikte. Evli olanların problemleri vardı. Problemleri de bitireceksiniz. Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili kardeşlerim, sevgili başaklarım, Eylül ayında doğum gününüzde bu arada kutlarım tabii ki hepinizin de. Sevgili başaklarım, hayatınız değişiyor artık. Erkek evladı müjdesi haber alabilirsiniz. Yıllardır bekliyorsunuzdur. Erkek evladınızdan müjde alabilirsiniz. Genellikle tabii ki başakların iki kız veya iki erkek olabilir. Yani bunlar değişebilir. Yükselen burcu önemli çünkü. Yıllardır araştırdım bunları, yaptım sevgili arkadaşlarım. Ama erkek evladınızdan güzel bir haber alabilirsin. Aslan burcunda olabilir erkek evladını. Yani yeni haber de alabilirsin. Çocuk haberi mesela.
Ya varsa erkek evladın Aslan burcu olabilir. Mesela bundan güzel bir haber alacaksın. Çok güzel bir müjde, evlenebilir mesela. İş yeri, kariyeri bulabilir, kurabilir. Bunları da görebilirsin ve duyabilirsin sevgili Başaklarım. Tabii ki sevgili Başaklarım, hayatınız değişti. Tepe taklak olmuş olabilirsin. Bazı kurallar var çünkü etki tepki olabilir. Aile çevrende yani çok sıkıldın, problemler var, sıkıntıların var tabii ki. Bunları da atlatacaksın Allah'ın izniyle. Bir sağlık durumunuza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kontrol olmanızı, biraz etki tepki olabilir, sinir, öfke olabilir. Bunları da bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Ama hedeflerini aldın, çok güzel. Elinize hedefler aldın. Mükemmel bir varlık geliyor çünkü. Milli piyango gibi veya da ek gelir olabilir. Yani bütün hedeflerine varacaksın. Tabii ki yolunu hedefledikten sonra bundan mükemmel tıkır tıkır çalışacak Allah'ın izniyle. Tabii ki sevgili kardeşlerim, enerji önemli, çok önemli. Yani negatif var biraz tabii ki, pozitife çevirmek lazım bazılarınızın. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili Başaklarım, hayatınız değişiyor tabii, tahtınız oturdunuz. Hava grubundan güzel bir müjde alabilirsin. Mahkemeden olabilir. Mahkemeden veya avukattan veya savcıdan güzel bir haber alacaksın. Tahtınıza oturacaksınız. Mesela evlenmiş boşanmıştır. Tekrar barışma olabilir. Mahkeme kağıdından güzel bir haber alacaksın. Barışma olabilir. Sevgi varsa, aşk varsa geriden geri yani gelebilir ve barışabilirsiniz. Tabii ki kendinize bırakıyorsun. Sevgi varsa, aşk varsa tabii ki kendinize bırakıyorsun sevgili Başaklarım. Hayatınız mükemmel olmaya başladı tabii ki. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili Başaklarım.